Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz. Ama C D C sıfır olsa ne olur? Ben hiç bilmiyorum. Hemen dünyamızı getirelim. Şimdi buraya seed yazıyor. Seed sıfır. Evet, şimdi başladım. Bakalım neler olacak, ben bilmiyorum. Evet, şu an başlıyor. Başla. Başla. Başlamıyor. Ha, başladı. Evet, şu an seed sıfırdan başladık. Ama bura orman, bura Rusya. Evet. Gördüğünüz gibi seed sıfır olunca şöyle oldu. Neden böylesiniz lan siz? Bu seed sıfır olunca şu error, yok, error e, dört yüz dört oluyor. Evet. Her yer kaplanmış olmuş. Evet, her yer değişmiş şu an. Şura var, bura var. Her yerde birleşiler var. Birle, yok, birleşmiş çöl. Bu çöl etraf, etraf köylü İsrail köylü köy yok, köy ben bilmiyorum, köy Vidir mi lan o? Yok. Burada ev oluyordu ama yok. Ben neden yok diyorum? Yok. Yok neyse. Seed sıfırdan başlasak ne olur? Aha. Ender portalı. Her yer değişmiş. Şunun altında olan büyük ihtimalle. Her yer kırmak istiyor. Yok, kırmızı taşlar kırmak istiyor. Çıkacaksın yoksa polis mi çağırayım? Şey, hapserim yok. Şu iyi düzenli bu. Kır, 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 kır. Kır, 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 kır. Okey. Ha, ok ne lan? Okey. Şuralar kır, yok bir şey yok. Şunlar kıralım. Belki şey olabilir. Aha. Şunu al. Ateş. Bilmiyorum. Çakmak al.
Ve gitti. Çakmakla yandır. Ben gittim. Yandırdım yanlışlıkla. Evet, şu an her yer değişik. Her yer birleşmiş. Ya dünya birleşmiş. Oğlum çok tatlış görünüyor lan, şuna bak. Çok tatlış görünüyor bu sefer şurada. Bana saldırsa ne olur bilmiyorum ama denemek istemiyorum. Şunun tatlışlığına bakın. Eyvah. Kanka tipe bak, tipe. Şu tipe bak. Tipe bakmıyorsun o zaman. Ne oldu? Ya bak şöyle. Çok tatlı. Neyse gitsin. Evet, her yer birleşmiş. Dünya kend, dünya kafayı yemiş. Seed, seed kafayı yiyince dünya birleşiyor. Mavi ormandayız. Kaka sesi keser misin bir? Sus. Aha, domuzcuk. Lan. Kaka sen burada. Al şunu. Lan. Her şey verdiler bana. O her şey veriyorlar. Çok iyi. Hemen çantamıza koyalım. Şunu at. <coughs> <coughs> O her şey veriliyorlar. Al şimdi. Ne verdi bana? Kanka ben de Enderman. Aa işte Enderman geliyor. Selamünaleyküm kanka. Kaç dakika oldu? Zengin oldular arkadaşlar. Arkadaşlar zengin oldular. Baksanıza zengin oldu hepsi. Her şey verdim. Ben de zengin oldum. İkiniz birden zengin oldu. Sınıfa kara taş vermiş. Kanka zengin olun. Ben şunu size atıyorum. Yok. Alın. Tamam şunu giy. Enderman'ı öldürelim. Gel gel şu. Enderman gel. Evet şunu da alayım ben gittim. Size şundan veriyorum kankalar.
Sarı yavrum. Tamam, şundan açalım. Tamam. Yukarı gidelim. Yukarıda ne var bence? Evet. Oyun şu an çok sessiz arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar, video sonuna gel. Like and like tuşa basın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.